Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir videoyla daha karşınızdayım Umarım beğenirsiniz. Evet. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam tamına başarılan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan Hep evet. yeni kararlarını sizlere sunmaya evet. devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımımız aslında taşıyan an bölümleriyle. Yedi ekran arasında yayın hayatına devam eden emanetimle birlikte neler yaşanacağına ilgili konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizler dizileriyle ilgili gelişmelerde anında bir haber dağıtmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediyseniz teşekkürler. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoşçakalın.